Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Adanalı Ali abinin mekanındayız. Havada bir beyaz ekemiz var arkadaşlar. Son dakika yetiştik kuşa. Seferlerini alabilsem alacağım. Bak Ali abi çok güzel yuvalar. Maşallah. Profesyonel şekilde. Yukarı uçum pisti. Şuradan da şöyle. Arkadaşlar tavuğa ihtiyacı olanlar olursa eğer buradan irtibata geçebilirler benimle. Ali abiye yönlendiririm. Burada da tavuk üretimi yapıyor. Civciv üretimi Ali abim. Yerli tavuklarımız arkadaşlar. Cins tavuklar da var içinde. Kubalı, normal. Ali abimin kümeslerini tanıtak. Yine bura civcivlerin kaldığı yer. Burada duruyorlar. O taraftan da yazlığa geçiyorlar. Arkadaşlar bunlar da beyazlar Ali abimin. Maşallah maşallah maşallah. Uçan beyazlarla aynı beyazlar. Ali abimin yıllardır emek verdiği, gençliğinden beri beslediği kuşlar arkadaşlar. Normal renklerin altından çıkan beyazlar. Bunlar normal beyazlar da var. İçinde böyle çalışarak yılların emekleri. Tarihi eser bunların hepsi. Yılların emeği var burada. Maşallah. Susamlılar, saraylılar. Çok eski kuşlar arkadaşlar. Kayseri'nin en eski Kay- Kayseri'nin en eski soyları diyebilirim arkadaşlar. Çoğu. İçinde yaşlı kuşlar da var. Burada da çaparlar, saraylı benekliler, saraylılar. Şöyle alayım. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar buradan irtibata geçebilirler. Yardımcı olurum arkadaşlar. Direkt Ali abiyle irtibata geçiririm sizi. Kuş da geldi bir taraftan, eğer oyununu alabilirsek. Kamerayı da açtım. Tekrar.
Bunlar da eski saraylılar yine. Kayseri'nin en eski kuşları yine arkadaşlar. Bu kuşlar tam kanat ucu kuşlar. Normalde bu kuşların çekimine kesinlikle izin vermez. Sadece ben. Benden başka da kimse gelip de böyle çekim mekim yapamaz arkadaşlar burada. Görmüş olduğumuz kuşlar otuz beş kırk seneye dayanan soylar. Kayseri'nin en eski tarihi eserleri hep burada. Maşallah, subhanallah, bin kere maşallah. Arkadaşlar Kayseri kuşunu sevip de gönül veren arkadaşlar, Ali abim bu işin ticaretiyle uğraşan yıllardır hem sahada olsun olan bir abimiz. Şimdiye kadar hep uçurucu olarak şey yapmıştı. Yine de uçuruyor. Bugün bir beyaza geldim işte, davet etti. Kuşa son dakika geldik. Başka yerdeydim. Hem de bir YouTube için çekim yapayım dedim burada. Buradan da YouTube kanalım için bir çekim yapacağım. İnşallah kuş da havada. Onun da seferlerini alabilirsek. Burada yerde de kuşlar. Arkadaşlar saraylı var, çapar var, beyaz var. Allık çikolata daneler var. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Ben buradan sizi Ali abime yönlendiririm. Burada da yine antikalardan bir daneler. Kuşlarda ses, tempo Allah vergisi. Beyaz eke erkek arkadaşlar. Sanayide işim vardı, oradan geldim. Geçerken de Ali abiye vurayım dedim. Baktım havada kuşu var. Son dakika yetişmiş olduk artık. Buradan da birkaç seferini alabilirsem kümesleri çekim yaptık YouTube kanalım için. Hemen sağlık. Eke beyaz erkek. iki yaşında. üç ağız yavru büyütmüş. Şu an altında da yumurta var diyor Ali abim. Bakalım arkadaşlar, eğer seferinde yakalarsak hayvanın. Böyle de bir oyun sefer olsun hayvanın içinde. Hem kümes ziyaret olsun hem de böyle uçum videosu olsun.
Gider ters. Yok yok kaçtı.
Vay.
Öyle almaz öyle. Bak tersleri.
Yetişemedik abi sarışına da bari inişini çekek hayvanın. Emeğine sağlık abi. İnşallah öbür sefere de videosunu çeker Ali abi.
Tersledi ya. İnşallah Mahmut.
Şuradan da varayım ben şöyle yukarıdaki uçum pistini çekeyim arkadaşlar. Altında izliyorlarmış. Ben de sanayide biraz işim vardı.
Şu nasıl iniyor diye soruyorlar.
İnişine de geldik hayvanın.
Bizden korkarlar Mahmut, seni tanımazlar onlar.
Ali abinin kuşlar biraz yılkı. İnsan görmedikleri için Ali abiden başka. İlk defa da çekim yapıyor böyle. Hayvanlar bizden korktular. Burada uçum kümesi. Arkadaşlar şöyle on dakikaya bir tamamlayalım. Bir videosun. KAYSERİDEN Adanalı Ali abim. Matbaacı Ercan abim.
Sarmadık ama. Yoksa kimseye sarsa hiç umurumda değil.
Ali abi var mı başka kaldıracağın kuş?
Yok kurban yeter. Akşama bir posta bir tane var, o da yumurtada yatıyor.
He, biz yetişemedik abi. Ercan abi bizde şans yok abi.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok abi. Şöyle videoyu da on dakikaya tamamlayayım arkadaşlar. Biraz hayvanlar normalde eskiden burada şöyle yuvaların önünde yazlık vardı. Buradan şuradan ha buraya kadar kuşların çıkma şansı oluyordu. Şu an hala bunları kaldırdı. Normalde kümesleri kuşları azalttı. Kümesler yıkılacaktı. dört yüz elli beş yüz tane kuş vardı burada. Çoğunu sahiplendirdi. Gerek yurt dışı olsun, gerek e, Türkiye'nin geneline gönderdi. Ali abi bu partide kaç tane gönderdiydin en son?
En son yüz tane.
yüz tane mi gitti abi? Arkadaşlar yine bir yüz tane kuş sahiplendirdi. Toplu bir şekilde. Eğer toplu almak isteyen olursa yine yardımcı olacak Ali abi. A, toplu verme şansın oluyor değil mi Ali abi? Üst üstüne de veriyorsun. Mesela.
Ya ortalama yüz liradan verdiydik de bu sefer biraz daha fazla isteyebiliriz yani.
Tamam abi. İsteyen olursa en azından buradan biliyorsun da bilgi sahibi olsun arkadaşlar da.
Toplu almak isteyen arkadaşlar yüz tane, yüz elli tane, iki yüz tane çıkar mı Ali abi? yüz,
yüz tane anca çıkar.
yüz tane kuş. Arkadaşlar toplu yüz tane almak isteyen olursa Ali abim buradan yardımcı olacak. Araya da ben girerim. Sıkıntı yok. Almak isteyen ciddi alıcılar buradan da ulaşsınlar arkadaşlar. Toplu şekilde almak isteyen olursa yardımcı olacağım arkadaşlar. Kuşlar Kayseri'nin en eski soyları. Yani size diyebilirim ki otuz beş kırk seneye dayanan kuşlar var arkadaşlar içerisinde. Ali abim yıllardır emek verdi. Yani gençliğinden belli bu kuşlarla uğraşıyor. Başka zaten kuşları yok. Ağırlık olarak bu hayvanlar. Uçum yeri de zaten bura. Hazırladığı kuşu da aynı benim gibi arkadaşlar. Altında izlettirir verir. Elinde kuş kalmaz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tekrardan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yine çekimler yapacağız. Kümes ziyaretler olsun, tanıtımlar olsun yine.